Derse odaklanmak zordur. Özellikle de bu tatlı şey yanında oturuyorsa. Aa, Vicky neden bana bakıp duruyor? Amanın, tahtaya bak. Bir insan nasıl bu kadar harika olur ya? Acaba o da beni düşünüyor mudur? Cidden mi? <laughs> Ay, ünlü olmak böyle bir şey herhalde. Ay, yine yaptım. Niye ona bakıp durmaktan kendimi alamıyorum ki? Hey, belki de bunun gözünden bakabilirim. Göz bebeğini bıçakla dikkatlice kes. Sonra telefonun kamerasını oraya hizala. Çok kurnazca değil mi? Artık Adam'a daha uzun bakabilirim. Ve hiçbir şeyden şüphelenmez. Bu resimler daha sonrası için. Bana casus Vicky de diyebilirsiniz. Bunlara sonsuza kadar bakabilirim. Aman dikkat et, Adam görmesin. Duvar sana tuhaf mı geldi? Evet, hepimizin içinde bir casus vardır. Merak etme, sana tüm sinsice yöntemleri göstereceğiz. Sınav zamanı. Fena kırık alacağım. Ne yapsam acaba? Keşke daha sıkı çalışsaydım. Ne? Ya sınav? Aman tanrım, sürem bitiyor. Zaman nasıl da çabuk geçiyor. Neler oluyor? Bir dakika, bu casus da kim? Selam, benim adım Casus. İstersen sana yardım edebilirim. Şu sınava bak, ne yapacağım? Evet, sorunu anladım. Ve cevabı da tam burada. Kimse seni bununla görmesin, çok gizli. Ne? Bu ne ki? Hah, çaylak. Tak bakalım şunu. Peki. Aman tanrım, bu muhteşem. Hepsini görebiliyorum. Sanki bir tür sihir gibi. Hayır, bu sadece bilim. Hayatımı kurtardın. İyi de bunu nasıl yaptın? Pekala, anlatayım. Önce bir gözlük lazım. Ve kırmızı bir keçeli kalem. Gözlük camlarını kırmızıya boya. Her yerini iyice kırmızıyla kaplamaktan çekinme. İyi görünüyor. Şimdi deneyebilirsin.
Evet, işe yarıyor. Kırmızı camlar sayesinde üstü kırmızı karalanmış yazıları okuyabilirsin. Bu casuslara has el işidir. Ne yazmak istersen iste, bu işe yarar. Mesela kanala abone olmak istediğini yazabilirsin veya abone olduysan belki videoyu beğendiğini yazarsın. Tabii videoyu gerçekten beğendiysen. Her halükarda casus gözlüğün emrine amade. Ayrıca şık da. Pekala, sınava hazırım. Sınavı geçme zamanı. Sadece gizli kopya kağıdıma bir bakayım. İşe yarıyor. Cevapları açıkça görebiliyorum. Ve bitti. Bu sınavdan kalmak yok. Hey, bu casus arkadaşım. Çok teşekkürler. Ha, nereye bakıyor bu? Peki. İyi, geçmiş demek ki. Anlaşılan film gecesi yapılıyor. Ay, son cips uyarısı. Kusura bakma, anlıyorsun değil mi? Bu Sofya'nın telefonu. Kim yazmış bakalım? Bakalım ne diyor? Aa, ne kötüler ya. Taze bir kase cips geliyor. Ay. Neyse ki Eva bunu görmemiş. Şimdi neyin peşinde? Hey, kusura bakma, şimdi konuşabilirim. Ne diyor? Zar zor duyuyorum. Bu haksızlık. Hey, bu fincan işe yarar. Hala hiçbir şey duyamıyorum. Aptal fincan. Bir kere daha düşününce şişmemiş bir balon al ve ucunu kes. Şimdi fincanın üstüne ger. Mükemmel. Bakalım şimdi duyabilecek miyiz? Ay! Ne yapıyorsun sen? Selam. Pekala çocuklar, sınav şimdi başlıyor. Tamam, bunu yapabilirim. Hocanın aklı başka yerde. Gizli silahımı kullanma vakti. Silgimi çevireyim ve işte cevap. Eva, sana da hiç güvenilmiyor. Ver bakayım. Kopyayı bile zekice çekemiyorsun. Kalanını da ver.
Peki, işte. Kalem çantası, defter, seloteyp, kalem. Telefonunu göremedim mi sandın? Onu da ver bakalım. Ama bakın şarjı bitmiş zaten. İyi. O zaman o kalsın. Of, telefon, bana niye ihanet ettin? Bir dakika. Sanırım bir plan yapacağım. Evet, harika olacak. Telefonuma ve telefonumun bir resmine ihtiyacım var. Kamera bölümünü kesip içine kopya kağıdımı koyuyorum. Bunun için küçük bir kopya kağıdı lazım. Ama ikiye de katlayabilirim. Kağıdın arkasına çok az bir tutkal sürüyorum. Ve kamera resmini üstüne yapıştırıyorum. Sadece tam yerinde olmasına dikkat etmeliyim. Mükemmel! Kopya kağıdım güzelce gizlendi. Sınava hazırım. Göz önünde ama gizli. Bu bizim küçük sırrımız. Öğretmenin bakmadığı zamanı kolla. Ve işte kopya kağıdım burada. Bu sınav çok kolay olacak. İlk soru tamam. Of, bu iş iyi işliyor. Ve bitti. Şimdi bunu kapatayım. Yaptım işte. Sınavı bitirdim. Bakalım kaçla kalıyorsun? Aa, bu doğru. İkinci soru da doğru. Aslında hepsi doğru. A artı. Kopya çekmedin değil mi? Aa, hayır. Telefonumun şarjı yok, hatırladınız mı? Gittiğimde buraya hiçbir koşul altında girme. Anlaşıldı mı? Anladım Sofya. İyi yolculuklar. Bu odayı niye bu kadar koruyor? Kesinlikle bir şeyin kokusunu alıyorum. Evet, kesinlikle buradan geliyor. Mum mu? Ya da parfüm? Hayır, bu bir kase tatlı. Burada kalacaklar. Ama nasıl da nefis kokuyorlar. Acaba bir tane alsam fark eder mi? Hayır Eva, hayır. Onunla o kadar yakın değiliz zaten. Tatları da kokuları kadar güzel. Aynı görünüyorlar değil mi? Buradan gitsem iyi olacak.
Oh! Çok fazla hatıra eşyası getirdim. Sanırım bavulu boşaltsam iyi olacak. Phew! İçerisi de bayağı sıcak. Burada hala 16 parça mı var?
1, 2, 3.
Ay! Buraya kim girmiş? Yeter artık. Parmak izi alacağım. Bunun için bir asetat gerekli. Sonra fenerin çevresini çiz. Bu tamam olunca mavi keçeli kalemle boya. Kesip fenere yapıştır. Aynısını kırmızıyla da yap. Yapıştır ve işte hazır. Işıkları kapatalım lütfen. Buralarda parmak izi var mıymış bakalım. Tam düşündüğüm gibi. Biri pis elleriyle eşyalarımı tutmuş. Aman tanrım! Eyvah!